Evet arkadaşlar, merhabalar. Evet, zorlu bir sürecin daha sonuna geldik. Yarın biliyorsunuz LGS sonuçları açıklanacak. Öncelikle sonuçların beklediğimiz gibi düşük olması, puanların düşük olmasını bekliyoruz. Ama bunun yanında yüzdelik dilimlerinin daha iyi olmasını, yani düşük puanlara daha iyi yüzdelik dilimlerinin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Beklentimiz bu yönde. Çünkü matematik gerçek manada zor geldi. Bu zorlamadan dolayı da puanların aşağı doğru düşeceğini, hatta matematik netlerinin çok çok aşağılarda olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden ilk etapta puanınıza baktığınızda yüzdelik dilimi göz önünde bulundurmanız sizin açınızdan çok önemli. Hemen açtığınızda eğer puanınız düşük görünüyorsa hemen böyle paniklemeyin arkadaşlar. Önce bir bakın yüzdelik diliminiz ne, bir de çevrenizdeki insanların durumları ne, onlara bakın. Kaçıncı sırada yüzdelik dilimdesiniz, bu sizin için önemli. Geçen yılla kıyaslamalı olarak bakabilirsiniz. Geçen yıl atıyorum siz 1.80'deyseniz şu an. Geçen yıl o puana kaç gelmiş? Mesela 300 atıyorum 420 ile 1.80'deyseniz geçen yıl işte 420 kaç gelmiş, buna bir bakın. Ona göre de bir kıyaslama yapabilirsiniz durumunuzla ilgili. Sonrasında inşallah puanlar, yarın sonuçlar açıklandıktan sonra inşallah bir tercih dönemi olacak. Bu tercih döneminde de ara ara bir sizlere bilgilendirme yapacağım. Tercih döneminde yoğun geçecektir. Ama puanlar, sizden ricam puanlarınızın açıklandığından sonra, yani sonuçların çıktıktan sonraki süreçte mutlaka bir okul araştırması yapmanız sizin faydanıza olacaktır. Biz bu puanı nereye girebiliriz? Nasıl bir tercih yapabiliriz? Bunlara bir göz gezdirmeniz sizin açınızdan iyi olacaktır diye düşünüyorum. Burada başka bir durum da şu, atıyorum siz şimdi mesela 1.80'lik bir dilimdesiniz. Geçen yılla kıyasladığınız zaman ben bu okula kesin girerim ya da ben bu okula kesin giremem gibi böyle bir kesin kanılara varmak şu an için mümkün değil. Çünkü bizim şu anki bakacağımız sonuçlar ya da geçen sene ve ondan önceki senelerin sonuçları olacaktır. Bu senenin sonuçları ya da işte taban puanları orada olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden bunu şöyle kesin ben buraya girerim, buraya ya da buraya giremem gibi şeyler söylemek şu an için mümkün değil. Onu ancak birazcık böyle risk alarak, birazcık tahmin yürüterek, biraz da tecrübelerimize binaen bazı noktalarda kararlar vereceğiz. O yüzden mümkün olduğu kadar sizin diliminizin işte atıyorum sizi ikilik bir dilimdeyseniz 1'e kadar olan ve 1'in belki biraz daha üstü olan ve aşağısında da mesela 2'deyseniz 4-5'e kadar Olacak okullara şöyle bir göz atmak, okulların bir eğitimini araştırmak. Özellikle pansiyon var mı? Yatılı kalmak istiyorsanız pansiyon var mı? Buna bakın. Onun dışında yabancı dil eğitimi çok önemli. Sonrasında sizin hedeflerinize uygun bir okul mu? Bunları bir araştırmanızda fayda var. Sonrasında da kafanızda şöyle bir şekil oluşturursunuz. Daha sonra da birlikte inşallah oturur tercihleri yaparız isteyenler için. Şimdilik size de söyleyeceklerim bunlar. Yarın inşallah her şey gönlünüzce olsun. Güzel sonuçlar alırsınız. Mutlu ve bir şekilde de tercihlerimizi yaparız inşallah. Yani önemli bir sayfayı daha yarın kapatmış oluyoruz ama onun arkasında daha önemli bir şey var. Süreç var. Çünkü aldığınız puan kadar da doğru tercih yapmak da çok önemli. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hayırlısı olsun. Görüşmek dileğiyle.